Zeytinyağınız gerçek mi yoksa sahte mi? Hadi gelin birlikte deneyelim. Bir bardak soğuk suyun üzerine zeytinyağımızı döküyoruz. Eğer dibe çökmeyip suyun yüzeyinde toparlanıyorsa gerçek zeytinyağı demektir. Fakat döktüğünüz yağ suyun dibine çöküp parça parça oluyorsa zeytinyağınız sahte demektir. Peki sizin yağınız nasıl çıktı? Yorumlara bekliyorum.
Hasta olduğunuzda cevizi ocakta hafifçe yakıp, sıcakken yerseniz boğaz ağrısı, boğaz iltihabına, birçok hastalığa faydalı yöntem, tadı da muhteşem, mutlaka deneyin.
Limonun üzerine zeytinyağı koymayın. Eğer yüz yıldan fazla yaşamanın sırrını keşfetmek istemiyorsanız. Bu içecek harika ve herkes hayatında en az bir kez yapmalı. Başlamak için bir limona ihtiyacınız var. Onu sekiz parçaya kesin, sonra ezin çünkü sır kabuğundaki antioksidanlarda yatıyor. Şimdi bir diş sarımsak ekleyin. Sarımsak, kolesterolü azaltmaya yardımcı olur ve vücuttaki bakterilerle savaşır. Sonra bir kaşık zerdeçal ve bir kaşık zeytinyağı ekleyin. Bu iki olağanüstü malzeme ile hazırlanan bir içecek, bağışıklık sisteminizde, kardiyovasküler sağlığınızda büyük iyileşmeler sağlayabilir ve yaşlanma karşıtı özelliklere sahiptir. Bunlar, bu malzemelerin size sunabileceği sayısız faydadan sadece birkaçıdır. Bir bardak su ekleyerek bitirin. Şimdi bu harika içeceği süzün. Günde bir kez, tercihen aç karnına için. Yakında sağlığınızda önemli bir iyileşme fark edeceksiniz. Tarife sıfır ile on arasında bir puan verin. Ayrıca nereden izlediğinizi de paylaşın, sonraki videoda size bir kucaklama göndereceğim. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Her sabah aç karnına limonlu kahve içerseniz, karnınızdaki kötü yağları kaybedersiniz. Çok faydalı olacağı için bu videoyu yerimlerine ekleyin. Önce taze bir limon alın. Suyunu çıkarmak için sıkın ve bir kaba dökün. Ardından limon kabuğunu saklayın ve küçük parçalar halinde kesin. Limonlar C vitamini açısından zengindir ve metabolizmanızı hızlandırmak ve kilo kaybını teşvik etmek için mükemmel bir müttefiktir. Şimdi bir parça zencefil alın, soyun ve sadece yarısını saklayın. Termojenik özellikleriyle bilinen zencefil, yağların daha verimli bir şekilde yakılmasına yardımcı olur. Limon kabuğu ve zencefili bir tencereye koyun, iki veya üç bardak su ekleyin ve kaynatın. Kaynadıktan sonra sadece suyunu çıkarmak için karışımı süzün. Bir bardağa bu suyu doldurun ve sıktığınız limon suyundan biraz ekleyin. Son olarak bardağa bir çay kaşığı hazır kahve ekleyin. İyice karıştırın. Kahve yağ yakmak için inanılmaz bir bileşendir. Zayıflama faydalarından yararlanmak için bu karışımı her sabah aç karnına için. Kaç kilo vermek istediğinizi yorumlara yazın ve doğal tıpla ilgileniyorsanız hesabıma abone olmayı unutmayın.
Bu abimiz donmuş kıymayı çözdürmek için öyle bir yöntem bulmuş ki hem çok sağlıklı hem de çok hızlı. Kıymayı sadece iki tencerenin arasına koyuyor ve kıyma on dakika içerisinde çözülüyor. Gerçek mi diye deniyor. Denemek için sadece on yedi saniyemiz var. Antepli olduğumuz kıymamızın içindeki kuyruk yağı oranından belli arkadaşlar. Bu olursa en azından mikrodalgaya atıp da ete zehir katmayız. Evet, on dakikamız doldu. Abi tencereye değmeyen kısım taş gibi ama ortası bayağı bir erimiş. Vallahi ben artık eti mikrodalgaya falan koymam.
Altın otunun en büyük faydaları arasında mideyi rahatlatması yer alıyor. Mide öz suyunu dengeleyen bu bitki, sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlıyor. İdrar söktürücü etkisiyle idrar yolunda oluşan enfeksiyonları azaltır. Eklem ve romatizmal ağrıların azalmasını sağlar.